Daha 7 yaşında.
Şimdi mi geliyor kamyon?
Şimdi geliyor. Kadından sonra.
Bak şimdi bak.
Daha 7 yaşında.
Salih Bey. Salih Bey.
Çocuk fırlıyor. Kadın da onu almak için çocuğu altına alıyor. Kadın da
Nasıl oldu kaza?
Ya kamyon aniden girdi. Onlar yolun ortasındaydı. Bir anda aldı altına ama kurtaramadılar. Yani kadın iki büklüm. İki tane bir tanesi düzgün bu anda. Birisi ölmüş diyorlar yani. Buradan çıkan çocuk, bir erkek çocuğu, biri kız çocuğu.
Çocuk mu vardı? İki tane
Bir de anneanneleri vardı. Başka da şey değil yani. Tabii gelen kamyon onları görüp görmediğini şey yapamıyoruz ama kız çocuğu ölmüş, evet.
kız çocuğu ölmüş herhalde.
Yani Allah ne diyelim bilmiyorum yani. Çoluğumuz çocuğumuz okula gidiyor. Bugün burada böyle yaparlarsa yarın buralar ne olacak bilemiyorum. Yani bizim hiç kimse bunu görmüyor mu? Görmezlikten mi geliyorlar? Neden yapıyorlar? Hani birileri buraya bir el atsın, bir şey yapsın. Ha bugün bir tane çocuk ya, bir çocuk yani sonuçta bir can. Gitti gözümüzün önünde gitti yani. Hiç olmayacak bir şey abicim yani. Ne yapacağız bilmiyorum. Bizim çocuklarımız bu anda güvende değil yani. Açık söyleyeyim. Bilmiyorum.
Sizin isim soyisim neydi abla?
Kevser Erdem.
Sağ olun.
Söyle bir şey olmaz yani.
Ben bu mahallenin oturan sakinlerindenim.
Evet.
Bu mahalleden günde 300 tane böyle kamyonet geçiyor, kamyon geçiyor.
Tabii ki yani geçiyor işte.
Hani bir çözümü de yok. Bu mahalle trafiği de çok yoğun.
Yok.
Kaymakamlığın olduğu bir mahalle. Hani bir yöntemi yok muydu?
Bu anda bizim çocuklarımızın yani şeysi yok, anladın mı?
Hani bunlarda bir sınırlandırma olmuyor muydu? Hani trafiği bilenler bilir bu mahalleyi yine.